Sağlık Bakanlığı, sağlık hizmetlerinde tanıtım ve bilgilendirmeye yönelik faaliyetlerle ilgili yeni bir yönetmelik üzerinde çalışıyor. Geçtiğimiz Salı günü Sağlık Bakanlığı'nda bununla ilgili bir çalıştaya davet edildim. Burada olmaktan büyük bir onur duydum ve katkı vermiş olmaktan da büyük bir mutluluk duydum. Orada sektörün ileri gelenleri ve sahada bu işi deneyimleyen insanlarla birlikte olmak gerçekten çok güzeldi. Buranın biraz detaylarına girmek istiyorum. Öncelikle bir sunum yapıldı ve bir taslak üzerinde konuşuldu. Bu taslakta aslına bakarsanız sağlıkta reklam olmaz savunuluyordu. Biz ise sağlıkta kabuğumuzu kırmamız gerektiğini ve sağlık turizminin özellikle bir ticaret olduğunu ve burada reklamın gayet normal olduğunu ama bunun adına tanıtım denilebilir, reklam denilebilir. Buralara çok fazla takılmadan doğru ve etik kurallarla bunları yapmamız gerektiğini savunduk. Örneklerden bir tanesi saç ekimi, Hollywood Smile gibi tedavilerin aslına bakarsanız bir hastalık sonucu değil de insanın kendini daha iyi hissetmesi için yaptırdığı tedaviler olduğunu ve bunlar için de bilakis talep uyandırabilmek gerektiğini konuştuk. Globaldeki rakiplerimizin ve gelişmiş ülkelerin bu süreçleri nasıl yönettiğine dair örnekler paylaşıldı. Yine bu yasakların Üçüncü dünya ülkelerinde kaldığını konuştuk. İzinli pazarlama aracılığıyla before after görsellerinin ne kadar önemli olduğuna değindik. Ben ise yaptığım konuşmada bazı yasakların bizleri artık komik duruma düşürdüğünden bahsettim. Çünkü pek çok sosyal medya platformu artık metinleri kendi diline çevirebiliyor. Ve o platformu kim kullanıyorsa kendi dilinde bu paylaşımları görebiliyor. Şimdi bizim artık yurt dışına pazarlama yapıyoruz, sadece İngilizce yapalım bunları dememizin çok bir anlamı kalmıyor. Yine Google Maps herkesin kullandığı ve kullanması gereken bir platform. Çünkü adreslerimiz artık buralardan bulunuyor. Ancak Google Maps'te hasta yorumlarına kapatabilme gibi bir seçenek yok. Hastalar olumlu da olsa, olumsuz da olsa buralarda yorumlarını paylaşıyorlar. Yine kural koyucu olumlu yorumları burada kaldırtmaya çalışıyor ama olumsuz yorumları kaldırtmak için hiçbir aksiyon tabii ki alamıyor. Çünkü bunları kaldırtabilmek mümkün değil. Eğer bunlar spam yorumlar değilse. Yine konuşmamda altmış iki milyon turistin Türkiye'ye geldiğinden ve bu turistlere Türkiye'de reklam yapabilmemizin gerekliliğinden bahsettim. Bununla birlikte yurt dışında çok ciddi bir Türk popülasyonunun olduğundan ve buralara da Türkçe reklamlar çıkabilmenin öneminden bahsettim. Kısaca tanıtımla ilgili çıkacak olan bu yönetmeliğin hem yurt içini hem yurt dışını kapsaması gerektiğini özellikle vurguladım. Bununla birlikte hastaneler, sağlık kuruluşları ve hekimler çeşitli cihaz yatırımları yapıyor ve bu cihaz yatırımlarının da kliniklerinde olduğuna yönelik tanıtımlar yapabilmesi gerektiğinden bahsettim. Çünkü belki başka bir hekim o yatırımı kendi özel hayatına yaparken başka bir hekim işine yapıyor ve bu farkındalığı gerçekten sektörde duyurabilmeli. Bir başka nokta ise sağlık turizmi aracı kuruluşlarının yapacağı tanıtımlarla ilgiliydi. Burada özellikle şunu vurguladım. Evet, bu sağlık turizmi aracı kuruluşları birer klinik gibi durmamalı, birer hastaneyiz dememeli. Ancak yaptırmış oldukları tedavileri hangi hastane, hangi kurum, hangi doktor üzerinden yaptırdıysa bunu belirterek bunların reklamlarını yapabilmeli. Çünkü şu anda baktığımızda siz bir sağlık turizmi aracı kuruluşunuz, tedavi hakkında bilgi vermeyin diyor sistem. Ancak tedavi hakkında bilgi vermezsek, tedavi ettiğimiz mutlu hastaları gösteremezsek pazarda etkin bir şekilde reklam ve tanıtım yapamayız. Buradan hasta çekebilmemiz mümkün olmaz. Özellikle bu durumu da vurguladım. Yine bu yönetmeliklerin beş altı senede bir değil de kısa dönemlerde belki yılda bir güncellenmesi gerekliliğinden bahsettim. Çünkü yapay zeka çok hızlı bir şekilde gelişiyor ve artık buraya uyum sağlayabilen yönetmeliklerle ilerlememiz gerekiyor. Bu çalıştayları daha çok yaparak buraya uyum sağlanabileceğini düşünüyorum. Yine Profesör Doktor Haydar Sur ve Profesör Doktor Dilaver Tengilimlioğlu aramızdaydı. Kendilerini biliyorsunuz, sağlık turizminde çok değerli iki tane profesörümüz. Onlar da sağlık turizminde reklam yapılmaz bakış açısından artık çıkılması gerektiğini, sağlık süreçlerinde sansasyonel olmayan, sadece ben yaparım, e bu cihaz bir tek bende var, fark yaratan bir tek benim, bana gelin gibi reflekslerden arındırılmış, denetlenebilir şekilde reklamın ve tanıtımının önünü açılmasına gerektiğine yönelik düşüncelerini belirttiler. Bu vesileyle tekrar beni bu toplantıya davet eden USHAŞ'a ve USHAŞ Genel Müdürü Sayın Behlül Ünver'e çok teşekkür ediyorum. Sektörün paydaşlarıyla bir arada olmak ve katkılar sunabilmek güzeldi.